Herkese merhaba. Koltuğunuza oturan o zorlu, eğri kanallı vakalar için becerilerinizi geliştirmek üzere burada olduğunuzu biliyorum. Hepimiz o anı yaşarız, değil mi? İşte bu anlatıda o zorlu anatomilerde nasıl ustalaşacağımıza derinlemesine dalacağız. Şimdi bir an için durup düşünmenizi istiyorum. Sizi gerçekten zorlayan, acaba olacak mı diye düşündüren o en zorlu kök kanalınız hangisiydi? Hepimiz oradan geçtik. İşte tam da bu yüzden buradayız. Bu zorlu anları birer başarı hikayesine dönüştürmek için. Hadi dalalım konuya. Peki yol haritamız ne olacak? Şöyle bir bakalım. Önce eğri kanalların neden bu kadar zorlu olduğunu konuşacağız. Sonra her şeyin temeli olan kayma yolunu nasıl güvence altına alırız ona bakacağız. Ardından motorlu aletlerin prensiplerini anlayacağız ve işin ustalık kısmına geçeceğiz. Zon tekniği, resiprokasyon ve T C A gibi ileri seviye stratejileri masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak en temelden başlayalım. Eğri kanal zorluğu ve riskleri anlamak. Yani daha elinize herhangi bir alet almadan önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu vakalar gerçekten de çok talepkar olabiliyor ve riskleri baştan bilmek her şeyi değiştirir. Şimdi bu tabloda gerçekten ilginç bir şey var. Biliyorsunuz bir sürü farklı sınıflandırma sistemi mevcut ama hepsi ama hepsi aynı sihirli rakamda birleşiyor. otuz derece. Düşünün ki bu bir tür kırmızı alarm seviyesi. O otuz dereceyi geçtiğiniz anda işin rengi tamamen değişiyor. Karmaşıklık resmen fırlıyor. İşte o an anlıyorsunuz ki artık bu rutin bir kanal tedavisi değil, özel bir strateji, özel bir plan gerektiren bir ustalık işi. Bu gördükleriniz sadece kitaplarda yazan teknik terimler değil. Hayır, bunlar bizim klinikteki kabuslarımız. Transportasyon, basamak oluşumu, perforasyon, bunların her biri enfeksiyonu temizleme yeteneğimizi elimizden alan, tedavinin bütün sonucunu tehlikeye atan prosedürel kazalar. Yani bir domino taşı gibi biri diğerini tetikleyebiliyor. Peki, bu kadar riskten bahsettik. Nasıl kaçınacağız bunlardan? İşte şimdi en önemli bölüme geliyoruz. Kayma yolunun sağlanması. Bu, bizim pazarlık yapamayacağımız, asla atlayamayacağımız temelimiz. Herhangi bir motorlu alet kanala girmeden önce bu adımı mükemmelleştirmemiz şart. Kayma yolu tam olarak nedir? Şöyle düşünün. Pahalı, sofistike motorlu aletleriniz için güvenli bir otoyol inşa etmek gibi bir şey. Kanal ağzından en uca kadar pürüzsüz, engelsiz bir tünel. Bu tüneli oluşturmadan en iyi döner aletinizi bile kanala sokamazsınız. Sokmamalısınız. İşte bu söz endodontinin altın kurallarından biridir. Duvara asılacak cinsten daha önce bir el aletinin gitmediği yere hiçbir motorlu alet gitmemelidir. Bu kadar basit. Bu kuralı ihlal ettiğiniz anda alet kırığı ve anatomiyi bozma riskiyle baş başa kalırsınız. Bu yüzden bu ilke bizim için kutsal.
Peki, hepimizin yaşadığı o an. on numaralı K-file'ınız bir yerde durdu ve ilerlemiyor. Ne yaparsınız? Panik yok. Zorlamak yapılacak en son şey. Durup düşünün. Çünkü bunun sadece dört sebebi olabilir. Ya debri tıkamıştır, ya eğenin kıvrımı kanalın açısıyla uyuşmuyordur, ya eğenin ucu geniştir ya da eğenin gövdesi. Her birinin çözümü farklı ve sistematik. Gelin bu dört sorunu nasıl basamak oluşturmadan çözeceğimize bakalım. Harika. Güvenli otoyolumuz, yani kayma yolumuz hazır. Şimdi sıra bu otoyolda kullanacağımız yüksek performanslı araçlara geldi. Motorlu aletlere. Artık alet çantamızı ve içindekilerin prensiplerini anlama zamanı. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Bu, N I T metalürjisindeki inanılmaz devrimi gösteriyor. iki bin yedide M-Wire'la başlayan yolculuk bugün C M-Wire, Blue, Gold, E D M gibi inanılmaz teknolojilere ulaştı. Yani eskiden kullandığımız o sert, süper elastik eğelerden, bugün büküp bıraktığınızda şeklini koruyan, inanılmaz esnek, yorgunluğa çok daha dayanıklı kontrollü hafızalı tellere geçtik. Bu sadece bir malzeme değişimi değil, bu bizim klinikte neleri yapabileceğimizi tamamen değiştiren bir devrim. Aletiniz ne kadar havalı, ne kadar yeni teknoloji olursa olsun, McSpadden'in bu temel prensipleri asla değişmez. Bunlar adeta fiziğin kanunları gibi. Ucu kesmeyen bir kılavuz kullanmak, bir milimetrelik gagalama hareketleriyle ilerlemek, bir eğenin altı milimetreden fazlasını eğimde angaje etmemek ve en önemlisi alet direnç gösteriyorsa asla zorlamamak. Bu kurallar aletlerinizin ömrünü uzatır ve sizi kırık stresinden kurtarır. Tamam, temelleri sağlamlaştırdık. Şimdi işin ustalık kısmına, ileri tekniklere geçiyoruz. Ve ilki, benim çok sevdiğim bir strateji, zon tekniği. Bu, kanalı şekillendirmeye yönelik bütün düşünce yapınızı değiştirecek bir yaklaşım. Hazır mısınız? Zon tekniği aslında şunu söylüyor. Kanalı tek bir uzun zorlu yol olarak düşünme, onu ikiye ayır. bir. Koronal bölge, yani eğriliğin başladığı yere kadar olan düz kısım. iki. Apikal bölge, yani asıl virajlı zorlu kısım. Mantık çok basit. Önce koronal bölgeyi genişleterek kendinize bolca yer açarsınız. Böylece apikal bölgeye girecek olan daha küçük esnek eğeleriniz sadece o zorlu virajla uğraşır, başka hiçbir yerde sıkışmaz. Ve işte bu teknik bir formülle bilime dönüşüyor. McSpadden'ın bu formülü sayesinde artık acaba bu eğe, bu eğrilikte ne kadar ilerler diye hislerimize güvenmek zorunda değiliz. Elimizdeki eğenin ucu, konikliği ve kanalın çapına göre o eğenin apikal bölgede güvenli bir şekilde ne kadar ilerleyebileceğini matematiksel olarak hesaplayabiliyoruz. Bu, tahmin yürütmeyi bırakıp mühendislik yapmaya başlamak demek. Peki pratikte nasıl işliyor? Çok basit. bir. Bölgeleri belirleyin, yani eğriliğin nerede başladığını tespit edin. iki. Koronal bölgeyi daha büyük koniklikle aletlerle rahatça genişletin, orayı bir otoyol haline getirin.
üç. Şimdi daha küçük ve esnek aletlerinizde sadece ve sadece zorlu olan apikal bölgeyi şekillendirin. Bu kadar. Görevleri bölmek alet üzerindeki stresi inanılmaz derecede azaltır. Şimdiye kadar hep aletlerin kendisinden, metalurjisinden, şeklinden bahsettik. Şimdi bambaşka bir konuya geçiyoruz. Aletin nasıl hareket ettiği. Çünkü dünyanın en iyi eğisini yanlış hareketle kullanırsanız sonuç hüsran olur. İşte bu yüzden resiprokasyon ve T C A gibi ileri hareket tekniklerini anlamamız gerekiyor.
Bakın, bu iki hareket arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Soldaki sürekli rotasyon, yani üç yüz altmış derece dönüş, alet üzerinde sürekli bir stres birikimine, metal yorgunluğuna neden olur. Adeta bir saatli bomba gibi. Sağdaki resiprokasyon ise çok daha akıllı bir hareket. İleri doğru kesme açısı, geri doğru olan serbest bırakma açısından daha büyük. Bu ne demek? Alet keserek ilerliyor ama asla sıkışmıyor. Stresi biriktirmek yerine sürekli boşaltıyor.
Resiprokasyon tekniğini kullanmanın sırrıysa sabır ve nazik hareketlerde. Üç gagalama kuralını unutmayın. Birinci gagalama, aleti apikale doğru en fazla bir milimetre ilerletin. İkinci gagalama, çekin, temizleyin, tekrar bir milimetre ilerletin. Üçüncü gagalama aynı şekilde. Genellikle üç ya da dört bu şekilde nazik yerleştirmeyle çalışma boyuna ulaşırsınız. Asla tek seferde zorlamayın. Bu tekniğin bütün felsefesi bu yavaş ve kontrollü ilerlemedir.
Ve geldik en ileri seviyeye. Gerçekten o en zorlu, en kıvrımlı S şekli kanallar için bir cerrah hassasiyeti gerektiren tekniğe. Dokunsal kontrollü aktivasyon, yani T C A. Buradaki fikir, motoru sadece ve sadece tam olarak doğru anda tek bir vuruş için çalıştırmak. Bu, maksimum kontrol ve minimum stres demektir.
T C A'yı üç adımlı bir dans gibi düşünün. Birinci adım, hareketsiz faz. Motor kapalıyken esnek eğenizi kanalın içinde pasif bir şekilde ilerletin ve o eğrilikteki maksimum teması, o angajmanı parmaklarınızla hissedin. İkinci adım içeri vuruş. O hissi yakaladığınız anda motoru aktive edin ve sadece o direnç noktasını geçecek kadar hafif bir apikal baskı uygulayın. Üçüncü adım dışarı vuruş. Hiç beklemeden alet hala dönerken hemen geri çekin. Bu, aletin hem girerken hem de çıkarken çalışarak alanı şekillendirmesini sağlar. Stres neredeyse sıfır.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koyuyoruz? bir. Vakayı her zaman doğru değerlendirin ve riski bilin. iki. Kayma yolu olmadan asla başlamayın. Bu pazarlığa kapalı. üç. Kullandığınız N T E'lerin metalurjisini, özelliklerini bilin. dört. Alet stresini azaltmak için zon tekniği gibi stratejik yaklaşımlar kullanın. Ve beş. Farklı anatomiler için resiprokasyon veya T C R gibi farklı hareket tekniklerinde ustalaşın. İşte hepsi bu.
Evet, umarım bu derinlemesine bakış o zorlu ama bir o kadar da tatmin edici vakaları yönetmeniz için size daha net ve daha güvenli bir yol haritası sunmuştur. Şimdi asıl soru size geliyor. Tüm bu prensiplerden sonra yarın kliniğinizde karşılaşacağınız bir sonraki eğri kanala yaklaşımınızda neyi farklı yapacaksınız? Bunu bir düşünün.